Verilen diyaloğa göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Soruyu okuyalım. Which of the following pictures shows the chore that John completed? Aşağıdaki resimlerden hangisi John'un tamamladığı ev işini göstermektedir denilmiş. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde bir liste yapıyor. Fakat e, diyalogda now I am preparing the shopping list. Ben şu anda alışveriş listesi yapıyorum. Listesini hazırlıyorum denilmiş. Bu yüzden tamamladı diyemeyiz. O yüzden A seçeneğini eleyelim. B seçeneğinde çamaşırları asıyor. Baktığımızda I did the laundry and hanged out the clothes. Ben çamaşırları yıkadım ve onları astım denilmiş. Yani tamamladığı bir işten bahsettiği için sorulan soru ile verilen cevap B seçeneğindeki görsel doğru. Çünkü tamamladığı, bitirdiği bir işi gösteriyor bu resim. C seçeneğinde alışveriş yapan bir kişiyi göstermiş. Baktığımızda ilgili kısımda diyalogta I am going to to shopping, alışveriş yapmaya gideceğim denilmiş. Henüz yapmadığı için C'yi de eliyoruz. D seçeneğinde ise faturaları ödeyen, internet üzerinden ödeyen bir kişinin görseli verilmiş. Burada da and pay the bills, böyle faturalar ödeyeceğim denilmiş. Yani sonrasında yapacağı işten bahsedildiği için tamamlanan bir iş değil. Bu yüzden D'yi de eliyoruz. Cevabımız B. Ayşe ve John arasında geçen diyaloğa göre cevaplandırmamız gerekiyor soruyu. Soruyu okuyalım. Which of the following options is correct according to the dialogue above? Yukarıdaki diyaloğa göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur denilmiş. Seçeneklere baktığımızda A. John is engaged in doing housework today. John bugün ev işleri yapmakla meşgul denilmiş. Diyalogtaki ilgili kısma baktığımızda John'un konuşmasında I am really busy with the chores. Bugün e, gerçekten ev işleriyle meşgulüm denilmiş. Aynı anlamı veren bir ifade olduğu için A seçeneğindeki ifade diyaloğa göre doğru. B seçeneğine baktığımızda John is better than Ayşe about technology. John Ayşe'den teknolojide daha iyidir denilmiş. Diyalogtaki ilgili kısma baktığımızda because I am not good at technology. Çünkü ben diyalog teknolojide iyi değilim denilmiş. Zaten Ayşe ona bir uygulama e, yüklemesini tavsiye ediyor. O yüzden B seçeneği doğru değil. C. John went shopping before Ayşe called. Ayşe aramadan önce John alışverişe gitti denilmiş. Fakat burada I am going to I am going to the shopping and pay the bills. Ben alışverişe gideceğim ve faturaları ödeyeceğim denilmiş. Yani henüz yapmadığı için C seçeneği de yanlış. D. John vacuumed the floor when Ayşe called. Ayşe aradığında John yerleri süpürüyor denilmiş. Fakat Ayşe aradığında yerleri süpürmüştü, çamaşırları yıkamış ve asmıştı. Now I am preparing the shopping list. Ben şu anda alışveriş listesi hazırlıyorum diyor Ayşe'ye telefonda. Yani aradığında alışveriş listesi hazırladığını anlıyoruz. Bu yüzden D seçeneği de yanlış. Cevabımız A.
Verilen konuşma ifadesine göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Whose answer is false according to the question above? Soruya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Öğretmenin sorduğu soruya baktığımızda Who wants to tell me the rules that you obey at school? Sizin okulda uymanız gereken kuralları bana kim söylemek ister şeklindeki soruya Arya, we should respect our parents while speaking. Biz anne babamıza, ailemize konuşurken saygı duymalıyız denilmiş. Bu okuldaki bir kural değil, aile içerisinde uyulması gereken bir kural olduğu için Arya'nın cevabı yanlış. Böylelikle baktığımızda Arya D seçeneğinde verilmiş. Bu yüzden cevabımız D. Diğer seçeneklere baktığımızda Nazlıcan, we need to tidy our desk before leaving. Ayrılmadan önce sıramızı temizlemeliyiz denilmiş. Bu yüzden Nazlıcan'ınki okulda uyulması gereken bir kural olduğu için C eleyebiliriz. Çınar, we have to listen to our teachers and friends. Biz öğretmenlerimizi ve arkadaşlarımızı dinlememiz gerekir denilmiş. Bu da okulda uyulması gereken bir kural olduğu için B'yi de eliyoruz. Deha, we must be in the class after the bell rings. Zil çaldıktan sonra sınıfta olmalıyız denilmiş. Bu yüzden Deha'nın cevabı da doğru olduğu için A'yı eliyoruz. Cevabımız Which of the following options is correct according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur denilmiş. A. Karen loads and empties the, the dishwasher alone in the evenings. Akşamları Karen yalnızca bulaşık makinesini doldurur ve boşaltır denilmiş. Fakat ilgili kısma baktığımızda I help my mom to load and empty the dishwasher. Ben anneme bulaşık makinesini doldurmada ve boşaltmada yardım ederim diyor. Fakat burada yalnızca dediği için A seçeneği yanlış. B. Karen is in charge of looking after her sister and brother at weekends. Hafta sonları kız kardeşine ve erkek kardeşine bakmaktan sorumlu denilmiş. Baktığımızda at weekends I take care of my little sister and brother in the afternoons. Hafta sonları öğleden sonra erkek kardeşime kız kardeşimle ilgilenirim denilmiş. Böylelikle B seçeneğindeki ifade doğru. C. Karen's parents never go to work at weekends. Karen'ın ailesi asla hafta sonları işe gitmez denilmiş. Fakat I take care of my little sister and brother in the afternoons because of my parents' jobs demiş. Yani hafta sonları ben kız kardeşime ve erkek kardeşime bakarım ailemin işinden dolayı denilmiş. Yani onlar işte olduğundan dolayı dediği için C seçeneği de yanlış. D. Karen's father and mother do all the chores alone at weekends. Hafta sonları Karen'ın babası ve annesi bütün işleri tek başına yapar denilmiş. Fakat baktığımızda Karen, I am responsible for <clears throat> sweeping the leaves in the garden on Saturday mornings demiş. Cumartesi sabahları bahçedeki yaprakları ben süpürmekten sorumluyum demiş. Böylelikle onun da sorumlu kaldığını söyleyebiliriz. Bu yüzden D seçeneği yanlış. Cevabımız B. Which of the following pictures shows the chore that Karen does once a week? Aşağıdaki resimlerden hangisi Karen'ın haftada bir kez yaptığı ev işini göstermektedir denilmiş. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde çimlerin biçilmesi parçada hiç bahsedilmiyor. Bu yüzden A seçeneği eleyebiliriz. B seçeneği küçük kız kardeşi ve erkek kardeşi ilgilenme şeklinde bahsedildiği için hafta sonları öğleden sonraları yaptığı için haftada yalnızca bir kez diyemeyiz buna. I take care of my little sister and brother in the afternoons denilmiş. Hafta sonları dediği için iki gün olduğu için B seçeneği olamaz. C seçeneği yaprakların süpürülmesi ise I am responsible for sweeping the leaves in the garden on Saturday mornings. Yalnızca cumartesi sabahları bahçedeki yaprakları süpürmekten sorumluyum denilmiş. O yüzden C seçeneğindeki ifade haftada bir kez olduğu için doğru. D seçeneğinde bulaşık makinesinin doldurulması ise on weekdays, hafta içi I help my mom to load and empty the dishwasher. Bulaşık makinesini doldurmak ve boşaltmakta anneme yardım ederim denilmiş. Bu da haftada bir kez olmadığı için D'yi deliyoruz. Cevabımız C. Which of the following options is appropriate for the blank in the conversation above? Yukarıdaki konuşmadaki boşluk için aşağıdakilerden hangisi uygundur şeklinde sorulmuş. Konuşmayı okuyalım. Mom, can you iron my clothes? Anne, sen benim kıyafetlerimi ütüleyebilir misin şeklindeki talebe annesinin verdiği cevaptan sonra but it is your responsibility. Fakat o senin sorumluluğun. Do it yourself please. Lütfen onu kendin yap denilmiş. Öncesinde ne söylenmiş olabilir? Buradaki but bağlacı önemli. A. Maybe next time. Belki diğer sefere fakat senin sorumluluğun demesi çok anlamlı olmayacaktır. B. Wait a minute. Bir dakika bekle fakat o senin sorumluluğun. Bu ifade de uygun değil. C. I would love to. İsterim. But is your responsibility. Fakat o senin sorumluluğun ifadesi buradaki C seçeneği anlamlı. Çünkü but burada zıtlık bağlacı. D seçeneğinde it's not a good idea. O iyi bir fikir değil fakat o senin sorumluluğun şeklinde gene anlamlı tamamlamadığı için D seçeneğinde eliyoruz. Cevabımız. What do you say to refuse him politely? Onu kibarca reddetmek için ne söylersin şeklinde bir durum sorusu. Durumu okuyalım. Your father comes home late. Baban eve geç gelir. And says he feels tired. Kendisini yorgun hissettiğini söyler. And ask you to help him sweep the leaves in the garden tomorrow. Yarın bahçedeki yaprakları süpürmek için senden yardım ister. But you don't have time to help him. Fakat senin ona yardım etmek için vaktin yok. Because you have to meet with your friends at the library to do your assignments. Arkadaşlarınla ödevini Yapmak için kütüphanede buluşman gerekiyor şeklinde. Bu durumda babanın teklifini kibarca nasıl reddedersin şeklindeki durum sorusu. A. I'm so sorry. Çok üzgünüm. I am busy tomorrow. Yarın meşgulüm ifadesi kibarca reddetme anlamında doğru bir ifade olduğu için cevap A. B. Why not? Neden olmasın? It is my favorite chores. O benim favori işim, ev işi diyemez çünkü reddetmesi gerekiyor. C. It will be great. Harika olurdu. But it is your responsibility. Fakat o senin sorumluluğun ifadesi kibar bir red ifadesi olamaz. D. I'm engaged. Ben meşgulüm. But I will be happy to help you. Fakat sana yardım etmek isterdim ifadesi de anlamlı bir, kibar bir red ifadesi olmadığı için D'yi de eliyoruz. Cevabımız A. Which of the following statements is about expressing an obligation? Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir zorunluluğu ifade, ifade etme hakkındadır şeklinde söylenmiş. Diyalogtan alınan ifadelere baktığımızda A. My parents went to Amasya to see my grandparents. Benim ailem Amasya'ya büyük anne babamı görmek için, ziyaret etmek için gitti. Burada bir zorunluluk ifadesi yok. A'yı eleyelim. B. I called you yesterday but you didn't answer. Ben seni dün aradım fakat cevap vermedin. Burada da bir zorunluluk ifadesi yok. C. Best friends always back each other up. En iyi arkadaşlar birbirine daima destek olur. Burada da bir zorunluluk ifadesi olmadığı için C'yi de eleyelim. D. I have to do all the chores alone. Ben tüm ev işlerini yalnız yapmalıyım. Yalnız başıma yapmalıyım ifadesi. Buradaki have to ifadesi zorunluluk belirttiği için D seçeneğindeki cümle bir obligation ifadesi. Bu yüzden cevabımız D. Anna ve Jane arasında geçen bir diyalog sorusu. Soruyu okuyalım. Which of the following questions has an answer in the dialogue above? Yukarıdaki diyalogta aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır denilmiş. Seçeneklere baktığımızda A. Where did Jane's grandparents go last week? Geçen hafta Jane'in büyük anne babası nereye gitti şeklinde sorulmuş. Fakat burada my parents went to Amasya to visit my grandparents. Benim anne babam büyük anne babamı ziyaret etmek için Amasya'ya gitti denilmiş. Yani anne babasının nereye gittiği söylendiği için A seçeneğindeki sorunun cevabı yok. B. What kind of housework does Jane, Jane dislike? Jane ne tür ev işlerini sevmez denilmiş. Burada da but uh, I haven't done the outdoor task. Ben henüz dışarı işlerini bitirmedim. I hate them. Onlardan nefret ederim. I think they are unbearable. Onlar katlanılmaz, dayanılmaz denilmiş. Böylelikle dışarı işlerini sevmediğini ifade ettiği için B seçeneğindeki sorunun cevabı diyalogta var. Cevabımız B. C. How long did Jane vacuum the carpets?
Jane halıları süpürmesi ne kadar süre aldı denilmiş. Bu süre verilmediği için C seçeneğini eliyoruz. D. Why did Anna call Jane yesterday? Anna Jane'i dün neden aradı denilmiş. Burada seni dün aradım fakat cevap vermedin denilmiş. Fakat neden aradığı söylenmediği için D seçeneğindeki sorunun da cevabı diyalogta yok. Bu yüzden cevabı Which of the following options is correct according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur denilmiş. A. Ahmet never does outdoor chores at weekends. Ahmet hafta sonları asla dışarı işi yapmaz denilmiş. Baktığımızda cumartesi günü sweeping the leaves, yaprakları süpürme dışarı işi. Aynı zamanda pazar günü de watering the plants, bitkileri, çiçekleri sulamak da dışarı işi olduğu için A seçeneğindeki ifade doğru değil. B. Ahmet is in charge of washing clothes at weekends. Hafta sonları çamaşırları yıkamaktan sorumludur denilmiş. Fakat hafta sonları dışarı işlerinden sorumlu. Bu yüzden B seçeneği yanlış. C. Ahmet is responsible for looking after the pet on Wednesday. Çarşamba günü evcil hayvanına bakmakla sorumludur denilmiş. Baktığımızda çarşamba günü feeding the cat, evet, kediyi beslemek, yani bu da bir evcil hayvanından sorumlu olduğunu gösteren bir ifade olduğu için C seçeneği doğru. D. Ahmet has no responsibilities on weekdays and at weekends. Ahmet hafta içi ve hafta sonu hiçbir sorumluluğa sahip değildir denilmiş. Ancak zaten tabloda Ahmet'in sorumlulukları verilmiş hem hafta içi hem de hafta sonu. Bu yüzden D seçeneği de yanlış. Cevabımız C. Verilen bilgiye göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Which of the following is correct according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. A. It is difficult for someone to do all the housework alone. Bir kişi için tüm ev işlerini yapmak zordur denilmiş. Baktığımızda ilgili kısma Nobody can do all the chores alone. Hiç kimse bütün ev işlerini tek başına yalnız yapamaz denilmiş. Yani böylelikle A seçeneğindeki bir kişinin tüm ev işlerini yalnız yapması zordur ifadesi aynı benzer anlama geldiği için A seçeneği doğru. B. Sharing the housework makes someone's life boring. Ev işlerini paylaşmak birisinin hayatını sıkıcı hale getirir denilmiş. Fakat burada I know sharing the chores at home, ev işlerini paylaşmak makes family members' lives easier. Ailedeki üyelerin hayatlarını daha kolaylaştırır denilmiş, sıkıcı hale getirir dememiş. C. She, she would rather take care of her sister than listen to music. O kız kardeşiyle ilgilenmeyi, müzik dinlemeyi tercih eder denilmiş. Fakat I am responsible for taking care of my little sister. Ben küçük kız kardeşime bakmakla sorumluyum. But I prefer watching T V and listening to music instead. Fakat onun yerine ben televizyon izlemeyi ya da müzik dinlemeyi tercih ederim denilmiş. Yani burada kız kardeşine bakmayı değil, müzik dinlemeyi tercih ettiği için C seçeneği de yanlış. D.
Pen's family members never share the chores at home. Pen'in ailesi asla evde ev işlerini paylaşmaz denilmiş. Burada ise to be honest, I don't like chores. Dürüst olmak gerekirse ben ev işlerini sevmiyorum. But I have to do them. Onları yapmalıyım çünkü hiç kimse onları tek başına yapamaz. That's not fair. Bu adil değil demiş. Böylelikle ev, ev işlerinin paylaşıldığını anlıyoruz. D seçeneğini de eliyoruz. Cevabımız. Which of the following words does not have a synonym in the text above? Yukarıdaki parçada aşağıdaki kelimelerden hangisi bir eş anlamlı eş anlamlısına sahip değildir denilmiş. A seçeneğine baktığımızda look after, look after ilgilenmek. Burada take care of ifadesi benzer anlamda olduğu için A seçeneği eliyoruz. B in charge of sorumlu olmak bir şeyden. Burada da responsible for ifadesi kullanıldığı için bu da sorumlu olmak. O yüzden B'yi de eliyoruz. Easy kolay demek fakat kolayla aynı anlama gelen bir eş anlamlı kelime parçada bahsedilmediği için cevabımız C. D seçeneğinde would rather tercih etmek demek. Burada da prefer ifadesi kullanıldığı için eş anlamlı bir kelime, o da tercih etmek. Bu yüzden D'yi de eliyoruz. Which of the following picture shows the chore that Jane's mother does not want her to do according to the information above? Aşağıdaki resimlerden hangisi Jane'in annesinin ondan yapmasını istemediği ev işlerinden birini gösterir denilmiş. Verilen bilgiye göre A seçeneğine baktığımızda Dust the shelves, rafların tozunu alma işiyle eşleşen bir görsel olduğu için A'yı eliyoruz. B, Take out the garbage, çöpü boşaltmayla eşleştiği için bunu da eliyoruz yapılacak işlerde. C seçeneğinde bir ütü yapma görseli verilmiş. Burada da burada ironing ütü yapma da annesi ondan yapmasını istediği için C'yi de eliyoruz. Fakat çamaşırları asılması ile ilgili herhangi bir annesi Jane'den bir iş yapmasını istememiş. Bu yüzden cevabımız D. Who does not obey the classroom rules according to information above? Yukarıdaki bilgiye göre kim sınıf kurallarına uymaz denilmiş. A seçeneğine baktığımızda Susan, Susan, I do my assignment regularly because I am hardworking student. Ben düzenli olarak ödevlerimi yaparım çünkü ben çalışkan bir öğrenciyim denilmiş. Burada da finish your homework on time, zamanında ev ödevlerini bitir şeklindeki kurala uygun bir ifadede bulunduğu için A seçeneğinde Susan kurallara uyuyor. Bu yüzden A'yı eliyoruz. B. Vanessa, I enjoy talking to with my friends and teachers loudly during the class. Ben ders esnasında öğretmenlerimle ve arkadaşlarımla sesli olarak konuşmaktan zevk alırım denilmiş, hoşlanırım demiş. Fakat kurallarda be quiet during the class, ders esnasında sessiz ol kuralıyla uyuşmadığı için Vanessa'nın kurallara uymadığını anlıyoruz. Böylelikle sorumuzun cevabı B.
Robert, I always raise my hand until my teachers let me speak. Ben daima el kaldırırım öğretmenim konuşmama izin verene kadar denilmiş. Burada ask for permission before speaking, konuşmadan önce izin iste ifade kuralıyla eşleştiği için C seçeneğinde Robert da kurallara uyuyor. D. Raymond, my deskmate and I clean our desk before leaving the classroom. Sınıf arkadaşım ve ben sınıfı terk etmeden önce sıramızı temizleriz denilmiş. Burada da keep the classroom tidy, sınıfı temiz tut kuralıyla eşleşen bir ifade olduğu için Raymond da kurallara uyuyor. Bu yüzden D'yi deliyoruz. Cevabımız B. Verilen tabloya göre cevaplandırmamız gereken bir soru. Soruyu okuyalım. Which of the following is true according to the table above? Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Sırasıyla seçeneklerden giderek soruyu cevaplandıralım. A. Amelia is in charge of shopping and cooking in the house. Amelia alışverişten ve yemek pişirmekten sorumludur denilmiş. Baktığımızda alışverişten sorumlu fakat yemek pişirmekten sorumlu değil. Bu yüzden A seçeneğini eliyoruz. B. All the family members never tidy their rooms. Aile üyeleri asla odalarını düzeltmez denilmiş. Baktığımızda oda düzeltme ile ilgili kısmı tüm aile üyeleri bunu yapıyor. O yüzden B seçeneği de doğru diyemeyiz. C. Betty prefers cooking to ironing the clothes. Betty ütü yapmayı, yemek pişirmeyi ütü yapmayı tercih eder denilmiş. Baktığımızda Betty yemek pişirmeyi tercih etmiyor. Ütü yapmayı da tercih etmiyor. Bu yüzden C seçeneği de yanlış. D'ye baktığımızda Carol would rather iron the clothes than go shopping. Carol ütü yapmayı alışverişe gitmeyi tercih eder şeklinde. Carol'a baktığımızda ütü yapmayı tercih ediyor. Alışverişe gitmeyi ise tercih etmiyor. Böylelikle D seçeneğindeki ifade tabloya göre doğru olduğu için cevabımız.